Merhaba arkadaşlar, Bağımlı Kafalar YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan videolarımızı çekmeye başlıyoruz. Bugün de grubumuzdaki üyelerimizden Kerem'le beraberiz. Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kerem, kendinden kısaca bahsedebilir misin?
Tabii ki. İsmim Kerem. 30 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Evli bir çocuk babasıyım.
Kerem, illetle alakalı kaç yıl vakit geçirdin?
Aşağı yukarı 10 yıldır içindeyim. 6 yıldır da evliyim. Evlilikten sonra daha da bir aslında işin içinde bulundum. Yani daha bir aktif olarak da kumarla içinde bulundum ve zorlu aşamalardan geçtim. Ailemi de kendimi de bayağı bir zora soktum bu durumda.
Ne kadar kaybettin?
800 bin ile 1 milyon arası bir tutardır. Yani aşağı yukarı hesaplamadım ama 1 milyona yakın bir kayıptan bahsedebiliriz.
Yaşadığın en ağır olay neydi Kerem?
Yaşadığım en ağır olay bu illetin getirdiği sıkıntılarda, yani tefecilerin eline düşmem büyük bir olay oldu. Bunu aileme açıkladığımda da büyük tepkilerle karşılaştım. Bayağı bir zor süreçten geçtim o aşamalardan geçerken. Yani bu illet her şeyi yaptırıyor maalesef. Yani tefecilere kadar gitti. Tabii ki aileme açıklamak zorunda kaldım. Açıkladığımda da yani zor bir süreç aldı yani benim için.
Kumar hayatını nasıl etkiledi?
Kumar hayatımı hiçbir olumlu yönde etkilemedi. Yani full olumsuz yani. Herhangi bir iyi bir yanına <laughs> sayamıyorum bile yani, öyle söyleyeyim. Her konuda olumsuz etkiledi. Yani çevrende kimseyi bırakmadı. Aileyi bırakmıyor, çevreni, arkadaşlarını bırakmıyor. Yani seni tek başına bırakıyor. Arkadaşların, çevren, herkese yalan söylüyorsun. Herkesle parasal yönde muhatap oluyorsun. Borç istiyorsun, ödeyemiyorsun. Yani her konuda olumsuz etkiledi beni.
Kerem, çevren ve ailen biliyor muydu? Tepkileri nasıl oldu?
Çevrem ve ailem bu gruba gelene kadar hiçbirine bahsetmedim bana aslında. Hep yarım yamalak söyledim. Tefeci olaylarına dahi ben 6-7 kişiye kadar bulaşmıştım. Örnek veriyorum 2-3 kişiyi söylemiştim. Diğerlerini tek başıma hallederim dedim. Tekrardan halledemedim tabii ki. Her süreç, her bu sorunlar sürekli önüme geldi. Yani eksik söyledikçe, yalan söyledikçe o mücadele güçsüz oluyor. Aile bilmiyordu.
Ailem öğrendikten sonra tepkileri ağır oldu. Babamla aşağı yukarı 2 yıl konuşmadım. Konuşmadı doğrusu benimle. Eşimle bir ayrılık süreci yaşadım. 5 ay ayrı kaldım eşimle. Tekrar barışmam tabii ki zor oldu. Belli dönem ya bunun şeyini çok çektik. Yani sorunlarını atlatma açısından çok çektik ve kimse de yanında olmuyor. Çünkü yalan söylüyorsun, herkesi hayal kırıklığına uğratıyorsun. Herkesin yapmaz dediği, işte güvendiği kişi yapmayacak şeyler yapıyor. İşte parasal yönden olsun, kötü insanlara bulaşmak olsun. Her konuda olumsuz etkiler oluyor. Tabii ki ailemin de tepkileri bu şekilde oldu. Eşimle 5 aylık bir ayrı kalma sürecim oldu. Ki çocuğum doğduktan bir ay sonra oldu bu süreç. Tabii ki üzücü bir süreçti. Yıpratıcı bir süreçti. Tek başına bunun altına kalkmak zordu. Bir şekilde ayağa kalkmayı başardık ama tabii ki aileye söylemediğimiz için, hepsini anlatmadığım için yine yürümekte zorlandık diyebilirim yani.
Kerem, kumar oynayan kişilere ne söylemek istersin?
Kumar oynayan kişilere yani şu an bırakmaları için tek sebep yarına bırakmamaları. Yani bugün bırakmak istiyorsa bugün bıraksınlar ve gruba da gelip tüm önlemleri alıp bu konuda bilgi alışverişi yapıp neler yapılması gerektiğini kişilerden dinleyip o şekilde bir yol kat etmesi lazım. Yani zararın neresinden dönersen kârdır demek lazım. Tabii ki bizler son raddeye geldik, son ana geldik. Ondan sonra dank etti kafamıza. Ama şu an oynayanlar eğer iyi durumdadır illaki. Son noktaya gelenler için de hiçbir zaman zaman her zaman vardır. Yani umut her zaman vardır. Yeter ki bunu bırakmak isteyelim. Bunun için mücadele verelim. Bunun zorlu bir süreç olduğunu gördüm, görüyorum. Ama mücadele etmek ve umutlu olmak lazım.
Kumar borcunu ödeyebilmek için ek iş yapıyor musun?
Ben 24 saatin aşağı yukarı 16-17 saati çalışıyorum. Yani sırf aileme bunu yansıtmayayım diyerekten. Yani borcumu en azından daha fazla ödeyeyim. Ailemi de zor duruma sokmayayım diyerekten. Ek iş yaptığım zamanlar da çok oldu. Şu anki işimde de 16-17 saat çalışıyorum. Ondan önceki işimde de iki iş yapıyordum. Aşağı yukarı 17-18 saati bulduğu rakamlar da oldu. Yani sırf bunun şeyini biz çekmemiz gerekiyor çünkü. Hatayı biz yaptık. Biz düştük. Kalkmamız gereken kişi de biziz. Kimsenin bizi kaldırmasını beklemememiz lazım. Bir adım atmamız lazım. Gereken adımları en azından gruba geldikten sonra attığımı düşünüyorum.
Kerem, peki yaşadığın en ağır olay neydi? Bu illetle yaşadığın dönemde.
Yaşadığım en ağır olay Tefecilere bulaştığım noktada aileme açıklama konusunda çok zorlandım. Yani hiçbir şekilde yani normalde arkadaşlarım dahi böyle bir durumla gelmiş olsa onlara uyaran, hani tepki gösteren insandım. Yani nasıl yaparsın diyerekten ve bu duruma düşen kişi bendim. Ve bunu aileye açıklamakta gerçekten zorlandım ve zaten o şeyden dolayı hepsini söyleyemedim. Yanlışlardan birine devam ettirmek zorunda kaldım orada. İkinci olaraktan da eşimle ayrılma durumum da oldu. Yani çocuğunuz doğuyor ve bir ay sonra eşinizden ayrılıyorsunuz. Yani 5-6 aylık süre bazında onların yokluğunu hissetmek, ne bileyim, yani o tek başına kaldığın dönemler aşırı zor dönemlerde, öyle söyleyebilirim.
Kerem, eğer geçmişe gitme şansın olsaydı hayatında neleri değiştirmek isterdin?
Geçmişe gitme şansım olsaydı yani bu kumar illetine hayatta bulaşmazdım. Yani hani arkadaş çevresinden bulaşmıştım. Yani o arkadaşlarla hayatta görüşmezdim, öyle söyleyebilirim. Yani şu an dönmek istediğim tek nokta kumara başlamadığım nokta olurdu. Yani kumarın benden aldığı çok şey var. Öncelikle kendimi aldı benden zaten. Yani hani insanı kendisini bile yok edecek bir durum. Yani kendinde olamıyorsun. Yani kendini kontrol edebilecek durumda olamıyorsun. Ailenin düşürdüğü durum, kendinin düştüğü durum. Yani bunlar seni yıpratıyor. Onun için yani dönmek istediğim tek nokta kumara başlamadığım noktadır.
Bundan sonra kumarsız hayatındaki hedefin ve planların nedir?
Bundan sonraki hedefim yaşattıklarımı unutmak. Yani unutturabilirsem yani benim için en mutlu şey olabilir yani. Çok şey yaşattım. Yani aşağı yukarı 6 yıldır evliyim. 6 yıldır hiçbir şekilde yani mutlu edemedim. Ne bileyim yalanlar söyledim. Yani eşim için umduğu insan olamadım. Yani hiç beklemediği bir insandan böyle şeylerin olmasını o da kaldıramadı tabii ki. Yani bundan sonraki süreçte tek istediğim yani onları mutlu edebilmek. Yani onlar için çalışmak. Ailemin güvenini tekrar kazanmak. Eşimin güvenini tekrar kazanmak. Borçlar bir şekilde ödeniyor. Yani sabır gösterdik sürece borçlar ödeniyor. Borçlar ödendikten sonra zaten tek adayacağım şey ailem.
Peki Kerem, grubumuza geleli 5 ay oldu. Bağımlı Kafalar kanalı ve Telegram kanalı hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Bağımlı Kafalar ve Telegram grubu hakkında düşüncelerim yani keşke daha önce karşıma çıksa dediğim bir kanal. Çünkü beni gerçekten doğru yola yönelten, doğru kişilerle konuşup doğru kararlar almamı sağlayan bir grup. Gerek yöneticiler olsun, gerek oradaki üyeler olsun. Hepsi elinden gelenin fazlasını yapıyorlar.
Bunun bir farkındalığını oluşturuyorlar insanda. Çünkü bu gruba gelmeden önce bunun bir farkında olduğumu düşünmüyordum. Bunun bir hastalık olduğunu düşünmüyordum. Bunun mücadelesini tek başıma verebileceğimi düşünüyordum. Bunun tabii ki yanlış olduğunu öğrendim. Bunun farkındalığı bana sağlayan tek şey bu gruptur. Buna herkese çok teşekkür ederim bu konuda.
Peki Kerem, şu anki genel durumun ve bundan 3-5 ay sonra kendini nerede görüyorsun?
Şu anki durumum bir mücadelenin içindeyim. Yani aileme olan sorumluluğun bilincindeyim. Bu illetin getirdiği zararların ne kadar kötü duruma soktuğunun bilincindeyim. Yani bundan sonra yani annem babama, eşimin hayal kırıklığına uğratmamak için mücadele ediyorum. Çünkü defalarca hayal kırıklığına uğrattım. Yani annemin ağlamasını falan dayanamam. Ki dayanamıyorum da. Ki keza eşim için de geçerli bu. Onlar için bir mücadele vereceğim. Veriyorum da. Tabii ki mücadelem daha güçlü oluyor. Çünkü yalansız bir şekilde her şeyi açıkladım. Her şeyimi söyledim. Hesaplarımı, her şeyimi devrettim. Parayla ilişkimi kestim. Yani onlara o güveni tekrardan sağlamak için her şeyi yapıyorum. Yapmak için elimden geleni de yapıyorum. Çalışıyorum. 5 ay sonra eminim iyi yerlerde olacağız. Borcum biraz daha hafifleyecek. Biraz daha rahatlayacağız. Ki bu rahatlık beni hiçbir şekilde yıldırmayacak. Tekrardan para kontrolü vesaire gibi durumlara almayı düşünmüyorum. Ömür boyu almamayı düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Paraya elim değdikçe elim yandı çünkü. Her konuda zora soktum insanları. Ailemi, eşimi vesaire. Bundan sonra uzak durmak istiyorum paradan. Yani paraya dokunmak istemiyorum bu saatten sonra.
Eşinle en ağır olayı nasıl yaşadın bu durumda?
Şimdi en ağır olayı düğüne bir hafta kala altınlarımı tefecilere vereceğimi söyledim. Düğüne bir hafta kalmış, her şeyi hazırlamışız. Davetiyeler vesaire dağıtılmış. Ve ben düğünden sonra altınlarını alacağımı söyledim. Ona rağmen yanımda oldu. Aslında olmayabilirdi. Ama her zaman yanımda oldu. Yani nasıl söyleyeyim anlatamıyorum şu an ama yani düğünden sonra eşinin altınlarını bu insanlara vermek kumarın getirdiği en büyük şeylerden birisi olabilir yani. Yani çocuğun altınlara kadar ileriki zamanlarda düşmüş bir insanım. Yani büyük bir hayal kırıklığıyım aslında yani hani eşim için de. Ama bundan sonraki mücadele önemli olan. Yani o mücadeleyi verebilecek miyiz, veremeyecek miyiz? Ben verdiğimi düşünüyorum. Bundan sonra da vereceğimi düşünüyorum. Ya oynayan insan varsa bıraksın. Yani en azından Yani şu an şu videoyu çekiyoruz. Hani en azından bir insana dokunabiliyorsak, yani bir insana farkındalığa ulaştırabiliyorsak, bir insana dokunabiliyorsak diyerekten çekiyoruz. İnşallah herkes bunun farkındalığına ulaşır. Bir an önce bırakır kurtulur.
Kerem, sen gittin mi Yedem'e?
Yarıma gittim. Aşağı yukarı şu an 11. seans olacak haftaya. Yedam'ı da bu grup sayesinde keşfettim. Yani hiçbiri işte diyorum işte bu grubun verdiği faydalar çok fazla. Yani seni belli bir farkındalığa ulaştırıyor. Çünkü bu bir hastalık. Bu hastalığı bu gruba gelince anladım. Herkesin aynı hataları, aynı yanlışları yaptığını gördüm. Benim gibi olan insanları gördüm. Benden iyi olan insanları gördüm. Daha kötü olan insanları da gördüm. Yani insanın bir noktada dur demek gerekiyor. Yani insan kendi kendine dur demesi lazım, yoksa sonu yok. Yani bunun sonu yok, dibi yok. Dipte inersin, bir ay sonra daha kötü duruma olursun. Ben de öyle oldum yani. Yedem için söylenecek çok şey var. Kendini çok rahat bir kişiye ifade edebiliyorsun. Ki aile seansları oluyor. Yani eşimle de ben katıldım. Ablamla da katıldığım oldu. Bu hastalığı onları daha güzel bir şekilde ifade ediyorlar. En azından bir hekimin, bir psikoloğun bunu hastalık olarak söylemesi aile bireylerini biraz daha bu konuda bilinçlendiriyor. Çünkü biz defalarca yalan söylediğimiz için, defalarca hayal kırıklığına uğrattığımız için bize artık inanmıyorlar yani ister istemez. Hastayım ne desen inanmıyorlar. Ama bir psikoloğun, bir YEDAM'ın, profesörün yani bunu söylemesi kişilerdeki etkisi daha fazla oluyor tabii ki.
Günün sonunda şunu söyleyebilir miyiz Kerem? Bu illet bizden büyük değil diye.
Tabii ki bu illet bizden güçlü değil. Ciddiye almamız gereken bir hastalık. Gerçekten hastalık bu. Beyinsel bir hastalık. Bunu tabii ki bu gruba geldikten sonra ve YEDAM'a gittikten sonra farkındalığına ulaştım. Yani karar veremiyoruz. Verdiğimiz kararı uygulayamıyoruz. Parayı gördüğümüz zaman kendimizden geçiyoruz yani istesek de istemesek de kendimizi orada buluyoruz. Tabii ki bu da aile bireylerini, herkesi etkiliyor. Yalanlara doğuruyor. Tekrardan yalan söylemeye başlıyoruz. Bu işi bırakmak istiyorsak önce yalanı bırakacağız. Yalan söylemeyeceğiz. Her şeyi anlatmamız gerekiyor. Şeffaf olmamız gerekiyor. Yalansız bir şekilde devam edebiliriz. Yalanı bıraktığımız zaman, paradan uzak durduğumuz zaman ister istemez bu illetten uzak duruyoruz. Önemli olan bunun farkındalığına ulaşabilmektir.
Kerem, buraya kadar geldiğin için, bizle beraber mücadele ettiğin için, grubumuzda sabahlara kadar insanlara yardımcı olduğun için, öncelikle kendin için tabii ki, sana her şey için çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. İnşallah senin hayat hikayen de bir başka insanlara dokunur. Sen nasıl bizim diğer çektiğimiz videolarla yanımıza kadar geldiysen, bugün seninle beraber buluşup yemek yiyip içebiliyorsak, inşallah diğer hastalıklı olan arkadaşlarımızı da bu video sayesinde karşılarız, tanışırız. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Yani bu fırsatı verdiğiniz için gerçekten çok samimi bir grup. Yani ben sesli sohbette vesaire diğer sohbet alanında konuştuğumuz zaman yazılı sohbette o sıcaklığı hissedebiliyorsunuz. Gerçekten kimse birbirini tanımıyor ama herkes aynı yolun yolcusu. Aynı hataları yapmışız, aynı yalanları söylemişiz. Yani sadece maddiyat değişiyor, sadece tutarlar değişiyor. Yaşadığımız stres, yaşattığımız olaylar hemen hemen aşağı yukarı aynı olaylar. Bunun için bu fırsatı verdiğiniz için ya ben o YouTube videolarını izleyip bu grubu buldum. Keşke inşallah benim videolarımı izleyip de o gruba gelip hayatını değiştirecek insanlara ulaşabilirim diyerekten bu videoyu çekme kararı aldım. İnşallah bir kişi bir kişidir, belki 100 kişidir. Böyle büyüyerekten insanlara dokunabiliriz. İnsanların hayatına dokunabiliriz. Bir kişiye dokunduğumuz zaman onun eşi varsa eşine, çocuğuna, annesine, babasına, herkese dokunmuş oluyoruz. Sadece benim şahsıma dokunmadı bu grup. Yani herkese bir faydası oldu. Ben değiştim, ailem değişiyor, bakış açıları değişiyor. Onun için bu mücadeleye gerçekten değer veriyorum. Ne kadar da elimden geldiğince mücadelemi güçlü tutmaya çalışıyorum, güçlü olmaya çalışıyorum. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Olabiliyorsam ne mutlu bana.
Kerem, bu video Bağımlı Kafalar YouTube kanalında yayınlanacaktır. Onaylıyor musun?
Onaylıyorum.